Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sticker yapacağız. Malzemelerimiz koli bandı, yağlı pişirme kağıdı, makas, A dört kağıdı veya çizgisiz defter. Ben daha önceden de yapmıştım bu şekilde. Eğer isterseniz kendiniz çizmek yerine dergilerden fotoğraf kesebilirsiniz veya kendiniz e, fotokopisini çektirebilirsiniz. Ben çizeceğim şimdi. Evet, çizdim. Bunları ben önceden çizmiştim. Çok şey aklıma gelmedi. Bu yüzden bunları çizdim. Şimdi bunları keseceğiz. Ama önce boyayacağız. Kenarlarından geçiyorum şimdi. Şimdi bunları keseceğiz. Bu şekilde kesiyoruz. Şimdi yağlı pişirme kağıdımızın üzerine baloncuk olmayacak şekilde koli bandımızla kaplıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde kapladıktan sonra tekrar bunu üzerine koyuyoruz resimlerimizi ve tekrar kaplıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu etraftan keseceğiz. Evet, bu şekilde. Ben böyle şekiller yaptım. Şimdi yapıştıracağım. Evet, öncelikle resmimizi alıyoruz ve arkadaki o yağlı pişirme kağıdını alıyoruz. Sonra böyle yapıştırıyoruz. Ben elimde göstereceğim. Bakın düşmüyor.